Beldemizin din işlerinden sorumlu en üst seviyede, en üst düzeyde yetkilisi muhterem hocam Muhittin Beyefendi'yi, Yalova İl Müftümüzü Muhittin Sarıkaya hocamızı huzurlarınıza davet ediyorum.
Sayın Valim, değerli kaymakamlarım, siyasi partilerin il başkanı ve belediye başkanları, muhterem davetler, sözlerime başlarken hepinizi saygı ve hürmetle selamlıyorum. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize ve üzerimize olsun. Şu anda, şu mübarek ayda çok güzel bir mecliste bir araya gelmiş bulunuyoruz. Yüce Mevla hepimizi Kur'an'ın zinetiyle zinetlendirsin, Kur'an'ın şefaatine nail eylesin. Ve atesimu bihablillahi cemi'an ve la teferraku buyuran Yüce Rabbimiz, Kur'an-ı Kerim'i yeryüzüne gönderilmiş bir ip olarak beyan ediyor. Bir ucu kendi elinde, diğer ucu yaratmış olduğu ve emanet etmek istediği insanlara sarkıtılıyor. Ve bu ipten sıkı sıkı tutmamız bizi kurtuluşa erdirecektir diye de beyanat veriyor. Ne mutlu Allahu Zülcelal Hazretlerinin sarkıtmış olduğu bu Kur'an ipine tutunup kurtuluşunu arayanlara.
Nezahet, nezafet sahibi il valimiz Esengül Civelek hanımefendiyi huzurlarınıza davet ediyorum. İfadelerimde düşüklük olursa beni mazur görün. Bu kadar hazırın huzurunda kelimeleri bir araya getirip cümle terkip etmek kolay bir iş değil.
Değerli çalışma arkadaşlarım, değerli konuklar, sizleri saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Adalı Hafız Kur'an kursumuzu devam ederek mezun olmaya hak kazanan gençlerimizin, genç hafızlarımızın mezuniyetinde seçkin topluluğunuzla bir arada olmaktan memnuniyet duyuyorum.
Bizler dünyada ve ahirette mutluluğun yolunun Kur'an'ın gösterdiği yol olduğunu, Kur'an'ı öğrenmenin Allah indinde değer kazandırdığını, hayırlı bir iş olduğunu sevgili Peygamberimizin sizin en hayırlınız Kur'an'ı öğrenen ve öğretendir buyurduğunu biliyoruz. Kur'an'ı öğrenmenin hazzını yaşayan genç hafızlarımıza hayırlı olmasını diliyor. Öğrenen ve öğretenlere Kur'an'a hizmet yolunda maddi manevi destekte bulunanlara Allah razı olsun diyorum. Sizleri saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Mezunlarımızdan Kur'an-ı Kerim'i tilavet etmek üzere Hafız İsa Bozkurt kardeşimizi, gencimizi huzurlarınıza davet ediyorum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر. إن قرآن الفجر كان مشهودا. ومن الليل فتهجد به نافلة لك. عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. وقل جاء الحق وزهق الباطل. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونأى بجانبه وإذا مسه الشر كان يئوسا. قل كل يعمل على شاكلته فربكم أعلم بمن هو أهدى سبيلا. صدق الله ربنا الأعلى. الفاتحة.
الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. Ya Resulallah, Allah, Ya Habiballah, Allah, Ya Nebi Allah, Allah, sallallahu ala, sallallahu aleyhi ve sellem, sallallahu ala Muhammed, sallallahu aleyhi ve sellem. Canım kurban olsun senin yoluna. Adı güzel, kendi güzel Muhammed. Canım kurban olsun senin yoluna. Adı güzel, kendi güzel Muhammed. Gel şefaat Eyle kemter kuluna, adı güzel kendi güzel Muhammed. Gel şefaat eyle kemter kuluna, adı güzel kendi güzel Muhammed. Mümin olanların çoktur cefası, ahirette olur zevkü sefası. Mümin olanların çoktur cefası, ahirette olur zevkü sefası. 18 bin alemin Mustafa'sı, adı güzel kendi güzel Muhammed. 18 bin alemin Mustafa'sı, adı güzel kendi güzel Muhammed. Aşık Yunus neyler cihanı sensiz, sen hak peygambersin şeksiz şüphesiz. Aşık Yunus neyler cihanı sensiz, sen hak peygambersin şeksiz şüphesiz. Sana uymayanlar gider imansız, adı güzel kendi güzel Muhammed.
Bu toplantımızın hayırlara vesile olmasını diliyorum. Burada Reşat abi geldi, dedi ki Yalova'da bir tane erkek Kur'an kursu var ama o kapanmak üzere. Neden? Hafızlık yapacak gençlerimiz yok dedi. Burayı yaşatmak üzere sizlerden hiçbir şey istenmiyor. Sadece geleceğiniz adına çocuklarınızı hafızlık yapmak üzere buraya gönderin diyorum. Hepinize saygı ve hürmetlerimi arz ediyorum.
Allah razı olsun.
Cılı seslerle bizi sorgulayamaz ve bu ülkede ezana, Kur'an'a, bu ülkenin değerlerine de kimse öyle zarar filan veremez. Bu fırsatı da vermeyiz. Kusura bakmasınlar. Kusura bakmasınlar ama ben sonuç olarak şunu ifade etmek istiyorum. Ne olur birbirimizi daha çok sevelim, daha çok kenetlenelim ve evlatlarımıza, çocuklarımıza sahip çıkalım.
Sadece kendimizinkine değil, çevreye de bakalım. İşte o noktada da eksiklerimizi telafi etme noktasında inşallah bu hafızlık müessesesinin çok anlamlı olduğunu düşünüyorum. Çocuklarımızın eğitiminin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Zaten burada duyarlı bir aile kesimi ve çok sevgili gençlerimiz var. Bu duygular içerisinde ben Adalı Hafız hocamı, kendisini tanıma şerefini, mutluluğunu yaşadım. Beni bir ezanımı dinlemişti. Dedi ki bu çocuk ağzını iyi açıyor dedi, bu okur dedi. Filan hiç unutmuyorum, bu cümlesi de kafamda. Rahmetle anıyorum onu. Bütün hocalarımızı, büyüklerimizi, ölmüşlerimizi bu güzel günde rahmetle anıyorum. Bu güzel programa teşriflerinizden dolayı sizlere de şükranlarımı arz ediyorum. Sözen ailesine de tekrar teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.